Merhaba Galatasaray taraftarı. Acil bir haber az önce doğrulandı. İlk on bir oyuncusu yeni bir kulüple sözleşme imzalayabilir ve bu anlaşma Galatasaray'ın kasasını doldurabilir. Bu milyon euroluk transferin tüm detaylarını şimdi seninle paylaşacağım ama önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma çünkü çok yakında taze güncellemelerle tekrar burada olacağım. Galatasaray camiası, şimdi dikkat kesilin. Çünkü bu transfer haberi gündemi tam anlamıyla sarstı. Alvaro Morata'nın Como'ya transferi artık an meselesi ve bu transfer Cimbom için adeta bir piyango olabilir. Çünkü eğer Morata, Como ile sözleşme imzalarsa, Galatasaray tam altı milyon euro tazminat alacak. Evet, yanlış duymadınız. Morata'nın bu adımı Galatasaray'a ciddi bir mali katkı sağlayacak ve kulübün transfer planlamasına büyük nefes aldıracak. Galatasaray taraftarı bu gelişmeye nasıl bakıyor merak ediyoruz. Morata gibi tecrübeli bir forveti kaybetmek elbette zor, ancak bu transfer sayesinde elde edilecek gelirle Osimhen gibi bir yıldız için düğmeye basılabilir. Teknik direktör Okan Buruk ve yönetim zaten bu ihtimali göz önünde bulunduruyordu. Bu süreçte Icardi'nin dönüş süreci de hesaba katılarak kadro planlaması şekilleniyor. Transferin resmi açıklaması henüz yapılmadı, ancak kulislerde bu anlaşmanın birkaç saat içinde sonuçlanacağı konuşuluyor. Galatasaray Başkan Yardımcısı Abdullah Kavukçu'nun bu süreçte İtalya'ya giderek Milan, Como ve oyuncu tarafı ile doğrudan temas kurduğu öğrenildi. Morata'nın Como ile sözleşmeyi imzalaması durumunda Galatasaray'ın kasasına anında altı milyon euro girecek. Bu da kulüp için kısa vadede ciddi bir kaynak demek. Şimdi top yönetimde, bu gelen para yeni bir yıldız transferi için mi kullanılacak, yoksa mevcut kadronun korunmasına mı harcanacak? Taraftarlarımızın görüşlerini yorumlarda bekliyoruz. Bu gibi gelişmeleri ilk öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonuç olarak, Morata'nın ayrılığı teknik açıdan bir eksiklik yaratsa da, kulübün ekonomik geleceği açısından önemli bir kazanç sunuyor. Bu hamle Galatasaray'ın transfer stratejisini rahatlatacak gibi görünüyor. Peki sizce bu karar doğru mu? Bu anlaşma Galatasaray'ın elini güçlendirir mi? Görüşlerinizi aşağıya mutlaka yazın. Bizler yine en sıcak haberlerle burada olacağız. Cimbom her zaman kalbimizde.